Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni atamalardan bahsedeceğiz. Elimden geldiğince videolarda ikişer ikişer gitmeye gayret göstereceğim. Çünkü ilanların sayısı bir tık artmış durumda arkadaşlar. İnşallah bu sayı daha da artar ve bizlerin karşısına farklı ve büyük atamalar çıkar diye umut ediyorum. Lütfen sizlere uygunsa başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, Sağlık Bakanlığı sözleşmeli personel ataması, sağlıkçı ataması değil bu arkadaşlarım. Sağlıkçı ataması da yıl bitmeden yüksek ihtimalle kontenjan sayısı ile ilgili bilgiler kesinleşmiş olur ve hemen yılın bitiminden sonra, yani 2024 yılının başlarında yüksek ihtimalle başvurular alınmış olur diye düşünmekteyim sevgili dostlarım. Pekala, Sağlık Bakanlığı sözleşmeli personel atamasına kameraman, büro personeli, programcı ve diğer teknik hizmet personeli demiş olduğu grafiker ataması yapılacaktır. Bakın, şu kameraman haricinde diğerlerinde mülakat veya herhangi bir şey yok. Sadece kameramanda mülakat, eğitim veya işte uygulamalı sınavla ilgili bir sınav yapılmış olacağını belirtmek istiyorum. Sizler başvurularınızı online yapacaksınız. 20 ile 24 Kasım tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Kameraman sınavı için de 19 ile 22 Aralık'ta Sağlık Bakanlığı yerleşkesinde yapılmış olacağını tekrar belirtmek isterim. Peki büro personeline kimler başvurabiliyor? Hemen onun bilgisini vereyim. Büro personeline bilgisayar teknolojisi öğretmenliği, bilgisayar ve kontrol öğretmenliği, kontrol öğretmenliği veya bilgisayar öğretim teknolojileri öğretmenliği gibi bu tarzda bilgisayar düzeyinde öğretmenliklerden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Ve en az 70 puan istemiş olduğunu unutmayınız arkadaşlar. Kameramanda ise radyo, sinema ve televizyon gibi dallardan mezunsanız arkadaşlarım lisans düzeyinde başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun haricinde grafik atamasında grafik, grafik sanatları gibi ön lisans değil lisans, bakın bu da P3 puanı istiyor. Lisans düzeyinde en az 70 puan almış olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Programcı atamasında ise bilgisayar programcılığı, web tasarımı, web teknolojileri gibi bu tarzda alanlardan mezunsanız ve YDS düzeyinde en az D seviyesindeyseniz P93 puan 70 puana sahip olan herkes başvurusunu yapabilecektir arkadaşlarım. Pekala, bunun dışında geriye kalan tüm kısımda da zaten yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Bu videomuzda ikinci bir ilandan bahsedecek olursak, bu da bugünkü resmi gazetede yayınlanmış oldu. 172 kişilik kadro açılmış durumda arkadaşlar. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörlüğü'nde farklı farklı alımlar mevcuttur. Hangi dalda atama olacak onun bilgisini vereyim. Sizler başvurularınızı arkadaşlarım 20 Kasım ile 1 Aralık tarihleri arasında ya şahsen ya da sizlerin herhangi bir tanıdığı varsa Manisa civarında yine noter onayıyla beraber sizler başvurularınızı yapabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Başvuruların değerlendirilmesiyle ilgili bütün kısımlarda da herhangi bir şekilde mülakat veya yazılı sınav olmuyor üniversite ilanlarında. Bilginiz olsun. Şimdi hangi dalda atama mevcut? Hemşire ataması mevcuttur arkadaşlarım. Lisans düzeyinde hemşirelik alımları mevcuttur. Temizlik görevlisi ataması mevcuttur. Büro personeli, işletme, işletmeciliği, iktisat, maliye, kamu yönetimi gibi dallarda alımlar mevcuttur arkadaşlarım. Farklı farklı olmak üzere hem kadın adaylara özel hem de erkek adaylara özel ve kadın erkek karışımı ile ilgili birçok alımda en az 60 puanla beraber başvurunuzu yapabileceksiniz. Diğer bir anda ise büro yönetimi, anestezi, diyaliz, eczane teknikerliği, radyoloji, tıbbi yöntemi, patoloji laboratuvarı, odyometri, sağlık laboratuvarı, tıbbi laboratuvar, eczacılık lisans düzeyinde alımlar mevcuttur. Toplam itibariyle 172 kişilik kadro buraya ayrılmış durumda arkadaşlarım. Evet, her iki ilanı da aktarmış oldum. Bundan sonraki videomda bir başka iki ilanı daha aktaracağım. Bu şekilde açığı kapatmaya gayret göstermiş olacağız arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.